Tamamdır. Şimdi ben yumurtayı koyayım. Anne.
Kolay gelsin komşu.
Yumurta yapıyor. Yumurta.
Bulaşık mı yıkıyorsun?
Evet, yumurta yapıyor.
Yumurta yaptın. E bulaşıkları kim yıkayacak?
Ben yıkarım.
Bakayım az lavabona. Aman nasıl yıkıyorsun ki? Aç bakayım nasıl açılıyor. Çok güzelmiş. Vay, benim lavabomdan daha güzelmiş. Kıskandım. Aferin be, çok marifetlisin. Tepsi vereyim mi sana, bulaşıklarını koy.
Yok yok.
Ha bak şey vereyim istersen. Bulaşıkları yıkadıktan sonra koyulan örtüden vereyim.
Benim var zaten. Benim var.
Buyur. Sana şöyle bulaşık örtüsü vereyim ben. Ona koyarsın. Hı.
Ben şimdi çatal alalım. Çatalım da çok var.
Bir sürü bulaşığın varmış ya.
Evet, yumurta.
Yedin mi yumurtanı?
Az kaldı.
Hadi yıka ye de yıka bakayım nasıl bulaşık yıkıyorsun göreyim.
Bak bitti.
Aferin. Hadi bir yıka bakayım nasıl bulaşık yıkıyorsun.
Şunu atayım.
Oh oh, tertemiz yıkıyor kızım bulaşıklarını.
Bak. Heyecandan da sıkayım.
Deterjan da koy.
Dur. Bitmiş anne. Dur. Dolmadı mı ya? Tamam. Tamam. Hadi bitirelim. Bakayım.
Hı, tertemiz oldu.
Anne şuradan sünger verir misin? Sünger.
Sünger markete gidince sana da alırız aşkım.
Anne bir tane kopar süngerinden ver.
Tamam, birazdan koparım, tamam mı bebeğim? Neyse kolay gelsin sana Kumsal Hanım.
Tamam.
Görüşürüz. Sonra sana çaya gelirim, tamam mı?
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Kolay.
Arkadaşlarına görüşürüz de.
Görüşürüz.